Kiracılarsa isyanda. Peki site aidatları bu şekilde yükseltilebilir mi? Site sakinlerinin hakları neler? Gelin şimdi bu sorulara yanıtına bakalım.
Toplu yaşam alanlarındaki aidat miktarları kiranın yüzde otuz beş, yüzde kırklık e, tutarının üstüne çıkamaz.
Yüksek kira artışlarının ardından ev sahipleri ve kiracılar şimdi de fahiş aidat zammıyla karşı karşıya geldi.
Çeşitli sosyal donatılardan dolayı özellikle sitelerde yaşayan vatandaşlardan belli miktarda aidat alınıyor. Ancak özellikle de İstanbul'un farklı ilçelerinde bulunan site yöneticileri özellikle de gider kalemlerini şişirerek neredeyse aidatlara yüzde iki yüze ulaşan bir zam yaptı.
Yönetici kat maliklerinden aldıkları kararları uygulamakla mükelleftir. Kendi aldığı kararları uygulayamaz. Dolayısıyla biz her yöneticiye veya yönetim şirketine diyoruz ki kat malikleri kurulu toplantısı yapın ve genel kurullarda bir karar alınıyorsa bu kararlarla birlikte aidat miktarlarınızı arttırın.
Fahiş fiyatlar çok ya, anlamsız bir şey. Bir bahçıvanı, bir e, ne bileyim bekçinin bir şeyinin bu kadar dünya kadar daire var, bu kadar para toplanması dehşet bir para yani.
Nasıl bir site bilemiyoruz. Belki de hani havuzlu spor salonu olunca ama yine de fazla.
Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Suat Sandalcı, aylık toplanan aidat bütçesinin yüzde yetmişlik kısmının personel giderleri olduğunu belirtti.
Siz tutup bir artı bir daireden yüzde iki yüz artış yapıp böyle bir kiraların üstünde aidat tutarı talep ederseniz biz de diyoruz ki mafyatik yönetim tarzının dışına çıkabilen ve sadece hizmet verme anlayışını sürdüren yöneticilerden destek alınması gerekmektedir.
dokuz yüz lira.